Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil zeytin nasıl yapılır onu anlatacağım. Zeytinleri çizerek veya kırarak iki şekilde de yapabilirsiniz. Ben çizerek yapacağım. Bir taş yardımıyla veya bir çekiç yardımıyla da küçük darbelerle vurup kırarak da yapabilirsiniz. O da lezzetli olur. Benim çizmek için yapacağım aparatım şöyle bir zeytin çizme aparatım var. İçinde bıçakları var gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir yüzükle de zeytini koyduktan sonra bastırıyorsunuz. Şimdi bir tane örnek göstereceğim size. Şöyle zeytini koyuyorum ve yüzüğü bastırıyorum. Şimdi zeytinimi koyduktan sonra yüzükle bastırıp zeytini çizdiriyorum. Gördüğünüz gibi. Bir örnek daha göstereyim. Zeytinlerimi koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi zeytinler çizilmiş olarak çıkıyor. Böyle çiziliyor. Böylece bütün zeytinlerimi çizeceğim ve bidon büyük bir cam kavanoza ağzına kadar çizdiğim zeytinlerle doldurdum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir üç parmak falan boşluk bıraktım. Çünkü daha sonra acı suyunu bırakırken gazı çıkacağı için biraz kabarma olacak. Büyük bir kavanoza koymuştum zeytinlerimi çizdikten sonra. İki parmak aşağıya gelecek şekilde iyi su doldurdum. Şimdi bu zeytinlere tuz koymayacağım. Çünkü uzun sürede beklettiğimde tuz erittiği için tuz koymayacağım. Acı suyunda durduğu sürece bozulmaz ve erimez. Ee, acı suyunda bekleteceğim. Sonra kullanacağım zaman tuzlayıp on gün boyunca her gün suyunu değiştireceğim. Daha doğrusu tuzlamadan on gün suyu boyunca her gün suyunu değiştireceğim. Sonra tuzlayarak ve limon koyarak kullanacağım kadarını kavanozlara alacağım. Kullanacağım zaman bunun içinden bir kavanoz, mesela bir litrelik bir kavanoza çıkarıp on gün boyunca suyunu değiştirerek acı suyunu iyice attıracağım. Ondan sonra bir kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu ve bir limonu dilimleyerek koyarak hazır hale getireceğim. Kullanırken de isterseniz masaya koyduğunuzda zeytinyağıyla da süsleyebilirsiniz.
Evet, yeşil zeytinim sunuma hazır. Evet, yeşil zeytinim gördüğünüz gibi sunuma hazır. Sadece iyi su koydum içine, klorlu su koymuyoruz. Ve böylece iki yıl, üç yıl bekletebilirsiniz. Kullanacağınız zaman sadece suyunu on gün boyunca değiştirip tuzlayıp limonlayabilirsiniz. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.